Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün yanımda bir kişi var. Bu da babam. Benim bütün YouTube kanalımdaki videoları hep babam çekmişti.
Hı hı.
İşte bugünkü konumuz Mozart.
Biz küçük bir giriş yapmak istiyorum Hiracığım. Biz Hira'ya 2 hafta önce bir piyano aldık ve şu an çalışmalar yapmaya başladı bununla ilgili.
Evet. Geçen gün de değil. Evet.
Parmak hareketlerini geliştirmeye çalışıyor. Şu an bestecileri öğrenmesi gerektiğiyle ilgili yeni bir bilgi.
Babam Mozart'ın bir tane şarkısını çalmıştı bana piyanomda.
Hı hı.
Ben işte o konuda bana biraz bahsettim. Bugün de ben Mozart'la ilgili bir, az önce diyelim, <laughs> bir metin dinledim.
Hı hı. Bir ses kaydı dinledi Hira.
Değil mi orada?
Şimdi oradakileri bize anlatacak. Mozart hangi enstrümanı çalıyordu Hira ve nereliydi? Bundan bahsedebilir misin?
Org çalıyordu.
Sonra?
Sonra klavye çalıyorduk. Az önce
Hı hı. Klavyeden sonra piyanoya geçiyor galiba, değil mi?
klavye bir şey şimdi bilgisayar klavyesi mi?
Yok, bilgisayar <laughs> klavyesi değil tabii ki. Org da org değil yani. Kiliselerde kullanılan havalı piyanolara isim verilen bir şey.
Havalı derken.
Havalı. Ya havalı derken böyle havalı falan yani böyle makyajlı falan. Öyle değil tabii ki. Çok artist piyanolara isim verilmiyor tabii ki.
Ki belediye.
Hiracığım şimdi orada iki tane şarkı vardı. Bir tanesi şu.
Bale müziği gibi verildi.
Bir bu vardı. Bir de öbürü de şu.
Öbürü aynı değil mi?
Bir de üçüncü bir şey daha vardı. O da şu. Nasıldı o?
Birazcık bale müziği gibiydi o.
Yok, Türk marşı demiştik hani.
O onlar değil miydi?
Bununla ilgili ne demiştik?
Ne?
Türklerden esinlenmişti hatırlıyorsan. Hı hı.
Evet, hatırladım.
Evet, başka neleri var Mozart'ın, onları anlat bize.
Sonra babası aslında Mozart bir piyanistmiş.
Hı hı.
Hiç ünlü bir piyanist. Babası da şeymiş. Babası da yine müzisyenmiş.
Hı hı.
Hiç onu daha önce bilmiyordum. Ama işte de böyle. De baba sen de sorular sorup soru cevaplarını yayınlayacaksın metine göre.
Biz dilersen 3 dakikamız dolmaması lazım. Çünkü telefonumuzda fazla yer kalmadı. Bu bir giriş olsun. Biz buna benzer videolar yapacağız. Daha iyi hazırlanacağız tabii.
O zaman arkadaşlar şimdilik
Bir sonrakinde böyle daha güzel bilgiler olacak. Ben Hira'yı sıkıştıran sorular soracağım böyle.
o zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda daha görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın.